Çocuklar merhabalar. Fen bilgisi dersi aydınlanma ve ses teknolojileri ünitesini devam ediyoruz. Aydınlanma teknolojileri videosunu çekmiştik. Arkasından ses teknolojileri videosunu çektik. Şimdi ünite sonu 5. ünitenin ünite sonu değerlendirme testlerini beraber yapacağız. Benim önümde bilgisayar açık. Sizin de kitaplarınız açık. Sayfa 169, 5. ünitenin yani aydınlanma ve ses teknolojileri ünitesinin değerlendirme testini beraber yapacağız. Yalnız bundan önceki ses teknolojileri videosunda eksik kalan bir iki nokta, daha doğrusu kitabınızın eksik bıraktığı, seneye ortaokula bıraktığı bir iki konu var. Ben onları şimdiden size söyleyeyim, bir kulak dolgunluğu olsun sizde. Özellikle yankı konusunu açıklamamış. Yankı, engele çarpan ses dalgalarının, bir engelle karşılaşan ses dalgalarının yansıyıp geri dönmesi olayıdır yankı. Kumaş gibi, insan vücudu gibi yumuşak maddeler üzerlerine gelen ses dalgalarını soğururlar. Yani buna soğurma diyoruz, emerler. Ve daha düz ve sert olan plastik, tahta, cam gibi maddeler, beton gibi maddeler ise soğurmazlar. Ses dalgalarını geriye yansıtırlar. Buna da yankı diyoruz. Özellikle bu yankı olayı gemilerde sonar olarak kullanılır. İşte balık sürülerini gemiler deniz altına ses dalgaları yollayarak bu balık sürülerine çarpan ses dalgaları geriye gelir ve sonar cihazı bu sürülerin ne kadar uzaklıkta olduğunu, ne kadar büyüklükte olduğunu, yerini bu şekilde algılar. Yine batık gemilerin bulunmasında, ayrıca sağlık teknolojisinde belki tomografi çektireniniz varsa aranızda bilir bunu. Tomografi cihazı ses dalgaları göndererek vücudunuzdaki rahatsızlığı tespit eder. Yine madencilikte, jeoloji gibi bilim dallarında yeraltı kayaçların veya madenlerin aranması çalışmalarında, tespiti çalışmalarında bu sonar yani ses dalgaları teknolojisi kullanılır. Yine bu yankı konusuyla bağlantılı olarak akustik denen bir dal vardır bu ses teknolojileri konusunda. Bu uzmanlık isteyen önemli bir daldır. Özellikle konferans salonları, sinema gibi, tiyatro salonları gibi yerlerde sesin çok iyi yukarılara kadar, en uzak köşeye kadar dağılmasını sağlayan bir tekniktir akustik tekniği. Zaten bunu o tür konferans salonlarında, hatta antik tiyatrolarda, Efes'te, Antalya'da, Aspendos'ta özellikle çok belirgin görürsünüz Aspendos'ta bunu. En alttan ufak bir sesinizle dahi en üstteki kişi sesinizi sizin duyabilir. O zaman bundan binlerce yıl önce, 1000 yıl, 2000 yıl önce ses teknolojileri, mikrofon, hoparlör yokken ancak bu şekilde sesin yayılımını sağlayabiliyorlarmış. Akustik teknikleri sayesinde günümüzde de yine sinema salonlarında, konferans salonlarında akustik konusuna dikkat edilir. Yankı konusunda özellikle sınıftan da örnekler verelim. Sınıf boşken sıra örtüleri, perdeler veya arkadaşlarımız yokken boş sınıfta sesimiz sert masa yüzeylerine, pencerelere, duvarlara çarpıp geri döner. Yankı kuvvetli olur. Ama sınıf dolu olduğunda arkadaşlarımızın üzerindeki giysiler, camlardaki perdeler, sıra örtüleri sesi soğurup emer. Bu yüzden yankı az olur. Yine yankı konusunda özellikle sesin gücü konusunda çığ olayını da burada bir ufak hatırlayalım. Ses yankı yapar ve karşı dağlara çarptığında buradaki kar kütlelerinin hareket etmesine de sebep olur. Sesin bir şiddet, sesin bir kuvvet olduğundan kitabınız yine burada bahsetmemiş. Onu da belirtelim. Hatta yapılan bazı videolarda, deneylerde de görürüz ki ses şiddeti doğru uygulandığında çok yüksek sesli bir bağırmada ince cam bardağın bile kırılabildiğini görürüz. Sesin yine bir şiddet, bir kuvvet olduğunu en iyi örneklerinden biri, kötü bir örnek tabii ama bir bomba patladığında o bombadan herhangi bir parça tesir etmese de yakınlarındaki camlar kırılır. Bu tamamen sesin şiddetiyle olan bir patlamadır. Bunu da belirtelim. Ayrıca çocuklar katı sıvı tüm gaz maddelerde sesin yayıldığını söylemiştik. Fakat ses tanecikler sayesinde yayıldığı için katılarda tanecikler sık olduğu için katılarda yayılımı çok daha iyidir. Sıvılarda yayılımı biraz daha kötü, gazlarda yayılımı, sesin iletimi daha da kötüdür. Bunu söylemiş olalım. Ve özellikle evlerde yalıtım Yaparken hem ısı yalıtımı hem de sesin yalıtımı açısından çift cam sistemi yapılır ki bu iki cam arasındaki hava, ne demiştik? Hava tanecikleri seyrek olduğundan, ses dalgaları da tanecikler yardımıyla yayıldığından havada, yani gazda sesin iletimi az olacağından çift cam arasındaki hava yalıtım görevi görür ses açısından hem de aynı zamanda ısı açısından. Yine duvarlarda, dış cephede uygulanan yalıtım malzemeleri de aralarında hava boşlukları sesin ve ısının yalıtımını sağlar, iletimini zorlaştırır. Bunu da belirtmiş olalım çocuklar. Şimdi hemen o zaman ses konusunda bir eksiğimiz kalmadı. Kitapta olmayan bazı şeyleri de biz tamamladık. Ve buradan hemen testimize bakalım. Sayfa 169'da birinci soruda meşale geçmişte kullanılan bir aydınlatma aracıdır diyor. Tabii ki doğru. Hemen yukarıya bizi yönlendiriyor. İki, ilk insanlar çevrelerini aydınlatmak için ateşi kullanıyorlardı. Kesinlikle doğru. Bunu zaten görmüştük. Başka bir çareleri yoktu. Sadece bulabildikleri odun parçalarını yakabiliyorlar ve bununla ancak aydınlanabiliyorlardı. Oradan doğru cevap bizi dördüncü soruya, dördüncü cümleye yönlendirdi. Gaz lambaları günümüzde kullanılan bir aydınlatma aracıdır diyor. Yanlış, ikinci çıkış doğru cevaptır. Gaz lambaları aydınlanma teknolojileri videosunda gördüğümüz gibi çok önceleri petrolün bulunmasıyla artık yağ kandillerinden gaz lambalarına geçiş yapılmıştır. Gaz lambalarını günümüzde ancak köylerde dedelerinizin belki evinde hatıra olarak saklamışlarsa görebilirsiniz. Buradan hemen B'de cümleleri tamamlayalım. Çevremizde farklı ses kaynakları tarafından oluşturulmuş birçok ses duyarız. Sesle tamamlayalım. Mum, kandil, meşale geçmişte kullanılan aydınlatma teknolojisi araçlarıdır. Çok doğru. Thomas Edison ilk elektrik ampulle tamamlayalım. Ampulünü geliştirerek aydınlatmada devrim yapmıştır. Dördüncü cümlede gereğinden fazla aydınlatılmış ortamlar kesinlikle ışık kirliliğine neden olur görmüştük. Sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir anlatmıştık. Işık kirliliği gök cisimlerinin gözlemlenmesini zorlaştırır. Bunu yine videomuzda söylemiştik. Aydınlatma araçlarının tasarruflu kullanımı aile ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Elektriğin ne zor şartlarda elde edildiğini ve ailemiz için Pahalı bir gider olduğunu söylemiştik. Bu yüzden israftan kaçınalım demiştik. Sorulara devam edelim çocuklar. Sayfa 170'te aşağıdaki araçlardan hangisi ses kaydedicidir diyor. Ses kaydeden cihazları biz görmüştük. Burada B şıkkında kaseti görüyoruz. Sizin yetişemediğiniz ama bizim çocukluğumuzda ses kaydeden teyplerde, kasetlerdeki banta ses kaydedilirdi. A, C ve D'de mikrofon, megafon ve kulaklık görüyoruz. Bunlar ses kaydedici değil, sesin şiddetini arttırıcı teknolojiler grubunda biz bunları incelemiştik. Doğru cevabımız B, ses kaydeden teyp bantını görüyoruz. İkinci soruda hangisi ışık kirliliğini önlemekte kullanılan yöntemlerden değildir diyor. Aydınlatma aydınlatılacak bölge sınırları dışına taşmamalıdır. Çok doğru. Işık kaynakları kullanılacak ortama göre seçilmelidir. Çok doğru. Çok küçük bir yeri aydınlatmak için bir sürü ampul, bir sürü aydınlatma aracı koymak tamamen israf olacaktır, gereksiz olacaktır. C. Ortamlarda daha iyi aydınlatma sağlamak için birden fazla ışık kaynağı kullanılmalıdır diyor. D şıkkı uzun süre aydınlatılmayan yerlerde ışık kontrolü sağlayan araçlar kullanılmalıdır diyor. Evet, otomatlardan bahsediyor. Böylece sizi gördüğünde yanar, siz yoksanız söner. Böylece bir elektrik tasarrufu yapmış olur. Demek ki C şıkkında ışık kirliliğini önlemekte kullanılan yöntemlerden değildir. Ortamlarda daha iyi aydınlatma sağlamak için birden fazla ışık kaynağı kullanılması C şıkkını doğru cevap olarak verebiliriz çocuklar. Üçüncü soruya baktığımızda günümüzde kullanılmayan aydınlatma araçları hangileridir diyor. Duvardaki aplik ampul, B floresan, C yine ampul, LED ampul. Bunların hepsi günümüz aydınlatma teknolojilerinde kullanılır. Fakat D'deki meşaleyi biz ancak belki bir keyif yapacağımız zaman, bir kamp ateşi yakacağımız zaman kullanacağımız bir durum. Şu an artık günümüzde odun ateşini aydınlatma aracı olarak değil, bir keyif olarak ancak kullanabiliriz. Dördüncü soruya baktığımızda aşağıdaki panoda ses kirliliğini azaltmaya yönelik çözümlerden hangisi yanlış diyor. Ev ve iş yerlerinde ses yalıtımı yapılmalıdır. Tabii ki bunu söylemiştik zaten, daha yeni anlattık ses yalıtımını. Isı yalıtımıyla beraber sağlanmalıdır. Fabrikalar şehir dışında kurulmalıdır. Kesinlikle ses kirliliğini azaltacaktır böylece. Toplu taşıma araçlarının kullanımı yaygınlaştırılmalı. Tabii ki arabada bir kişi bir arabayı kullanacağına yüzlerce insan sadece bir otobüsün içinde, bir metrobüsün içinde böylece bir sürü arabanın trafiğe çıkmaması, böylece de ses kirliliği oluşmaması sağlanacaktır. Şiddeti fazla olan müzik sadece eğlence yerlerinde olmalıdır diyor.
Bir nevi aslında doğru. Bu soruda yanlış bir cevap aslında görünmüyor gibi. Biraz sıkıntı var bu soruda. Çünkü şiddeti fazla olan müzik sadece eğlence yerlerinde olmalıdır. İnsanların rahatsız olmaması açısından doğru da kabul edilebilir bu şık. Bu yüzden biraz sallantıda bir soru olmuş. Dördünü de doğru kabul edebiliriz aslında. Beşinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi geçmişte kullanılan ses teknolojileri aracıdır? Baktığımızda burada fonografı görüyoruz. Kesinlikle Edison tarafından icat edilen, notlarıma bakıyorum, 1880'lerde yine ampulle işte hemen hemen aynı dönemler icat edilen, işte arkasından telegrafon demiştik, gramofon gibi kaydedici cihazlar gelmişti. Fonograf onların en ilkel hali. Bu yüzden geçmişte kullanılan bir teknoloji aracı, ses teknolojisi aracıdır. Mikrofon, radyo ve video günümüzün ses teknolojisi araçlarıdır. Sesi duyabilmemizi sağlayan özellik ses şiddettir. Sesin şiddeti ses kaynağının uzaklığına göre değişmektedir. Kesinlikle doğru. Buna göre hangisinde sesin şiddeti fazladır diyor. Uzaktaki itfaiye aracının sesi bize uzak olduğu için ses daha az gelecektir. Yakındaki ambulansın sesi, doğru cevap budur. Diğerlerine de bakalım. Rüzgardaki ağaçların yapraklarının sesi, ağaçtaki kuşun sesi. Sesin şiddeti bize, ses kaynağı bize ne kadar yakın olursa sesin şiddeti kulağımıza, havada zaten ses iletiminin biraz sorunlu olduğunu söylemiştik. Ne kadar bize kaynak yakın olursa sesin şiddeti kulağımıza o kadar daha iyi gelir, duyum sağlanır. Bu yüzden B'yi doğru kabul ediyoruz çocuklar. Verilen bilgilerden hangileri doğru, hangileri yanlış? Ses kirliliği doğal çevreye zarar vermez. Kesinlikle yanlış. Doğal çevreye zarar verir ses kirliliği. Bunu anlatmıştık. Stres, çarpıntı, baş ağrısı gibi birçok soruna sebep olur. Fizyolojik ve psikolojik olarak diğer tüm canlılarda da bizde de. Şiddeti yüksek sesler işitme kayıplarına neden olur. Kesinlikle doğrudur. Özellikle dedik ki gürültülü işlerde çalışanlar bu konuda koruyucu kulaklıklar takmalıdırlar dedik. Demek ki yanlış yanlış, ikisi de C şıkkını doğru kabul edelim. Aşağıda öğrencilerden hangilerinin verdiği bilgi yanlıştır? A'da arkadaşımız diyor ki uygun aydınlatmada ışık doğrudan göze gelmemeli. Kesinlikle soldan gözümüze, özellikle çalışırken ışığı sağlıyoruz. Soldan sağlayalım. B. Çalışma masamızda ışık doğrudan gözümüze gelmemelidir. Evet, kesinlikle gelmemelidir. Bunu belirtmiştik. C'de arkadaşımız az ışıklı ortamlar gözlerimize zarar vermez diyor. Hayır, yanlış olan bu. Az ışıklı ortamlar da aynen yüksek ışıklı ortamlar gibi gözümüze zarar verir. Tam ortasını, dengesini ayarlamamız gerekiyor. D'de ışık kaynağı aydınlatılacak ortama yönlendirilmelidir. Kesinlikle fazlasına gerek yoktur. Sadece aydınlatmak istediğimiz ortama yönlendiriyoruz ışık kaynağını. Daha sonra çocuklar son sayfamızda değerlendirme çalışmalarının 172. sayfasında ışık kaynaklarından geçmişte kullanılanları birinci istasyona yönlendir diyor. Günümüzde kullanılanları ikinci istasyona yönlendirelim diyor. Geçmişte kullanılanlara bakalım. Mum, yağ kandili sanırım o, odun ateşi, gaz yağı lambası ve meşale. Bunlar geçmişte kullanılan aydınlatma teknolojileridir. Yeni olanlara bakalım. Günümüzde kullanılan floresan var, halojen lamba var, led lamba var. Bunlar da günümüz aydınlatma teknolojilerine dahil edeceğimiz unsurlar. 5. üniteyi aydınlanma ve ses ünitesini tamamladık. Değerlendirme çalışmalarını da yaptık çocuklar. 6. ünite insan ve çevre videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.